Anne.
Bunları neneni yalan bırak.
Anne. Anne dur. Anne bırak. Anne yeter.
Ha, sen de hala bu kadınla evleneceğim diye diretirsen durum değişir tabii.
Ne yapacaksın? Beni de mi vuracaksın anne? He?
Bana kızgın olduğunu biliyorum. Her şeyi berbat ettim.
Şeyda'nın yapamadığını kadın yapacak.
Sadakat Hanım'ın sakladığı büyük sır ne? Cihan bu sırrı öğrenince ne yapacak? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Alya ve Cihan'ın romantik anları başlasın diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Dizide sonunda büyük sır açığa çıkıyor. Bora'nın gerçekleri öğrenmesi an meselesi ve bu durum Ecmel'i tam anlamıyla kontrolden çıkaracak. Alya ise bu süreçte zor kararlar almak zorunda kalacak. Yani dizide aksiyonun dozu gitgide artıyor. Cihan, Alya'ya olan duygularını artık saklayamaz hale gelirken Mine tehlikeyi fark edip Alya'ya zarar vermek için harekete geçecek. Mine'nin kurtuluş için tek çaresi Alya'yı hayatlarından tamamen çıkarmak. Ancak işler Mine için hiç de kolay olmayacak. Cihan, Mine'nin yaptıklarından iyice bunalmış durumda ve ona hayatından çıkmasını söyleyecek. İşte o zaman Mine'nin kabus dolu günleri başlayacak. Alya ise kısa süre içinde Cihan'ın ona olan hislerini anlayacak ve bu sahneler bizleri oldukça şaşırtacak. Sizce Cihan mı yoksa Alya mı ilk itirafta bulunacak? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.